So this is the conclusion. Happened faster than I thought. Or a lifetime with perspective. End of an era after all. So where do you go at the end of the road? Or what do you say when it's done? And how do I stand at the end of the show and say goodbye to everyone? Don't be sad because it's over. Be glad that you have something good to miss. Don't be sad because it's over. Uh-oh. 'Cause you already got what you wish. Don't be sad because
Halime bak.
Nasıl oldu bu?
Luna'nın yüzünden.
Nasıl bastırdı yağmur? <laughs> Tam şurama düştü. <laughs> Evet, balataları yaktık Burçak. Baksana duman çıkıyor.
Of. Niye böyle oldu?
Yeni değiştirdim ya. Direkt aşağı doğru inerken diske alışma sürecinde böyle bir yandı.
Oo. Bu kötü bir şey mi?
E, evet, yani araç durmayabilirdi. O yüzden biraz soğumasını bekleyeceğiz.
Çok kötü kokuyor. Baksana hala buradan duman çıkıyor.
Evet.
Ay İbrahim çok kötü kokuyor ya. Ya devam edemezsek? Ya devam edemezsek?
Bakacağız aşkım yani.
Yemek yiyelim de bu kokuyla nasıl yiyeceğiz ya?
İçeride yoktur aşkım o ya.
Ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Bunlar ne İbrahim?
Onlar odun.
Gittiğin yerde hiç yok çünkü.
Bazen bulamıyorum. Nereden bulursam hemen alıyorum. Burçak fren boşalmış komple ya. Şu an yeni doldu biliyor musun? Ben bir servisi arayıp sorayım ya. Ee, bayağı dördünden duman çıktı. Durdum şimdi. Pedal da boşaldı da e, ona göre hani ilk çalıştırdım tekrar doldu fren. Hı hı. Aşkım normalmiş ya. Alışma süreci varmış. Yani bir diske alışacak. Eğer devam ederse gelin tekrar bir bakalım dedi. Acayip kötü koku geliyor ya. İnşallah bir şey olmaz.
Korkutma İbrahim ya.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Yok balata yanması, yok plaka düştü mü diye paniklemeler. Bir gidemedik kampa.
Aşkım çok az kaldı. Galiba güzel bir yere de geliyoruz.
Hadi bakalım. Yolun sonu güzel bir yere çıkar umarım. Aa! Luna! Mahvoldum ya.
<laughs> Nasıl iki dakikada sırılsıklam olduk?
Nasıl bu hale geldim? Luna! Hep senin yüzünden.
Evet Luna.
Kendi hemen içeriye kaçtı tabii. Uf, bunu nasıl çıkartacağım ya?
Yapıştı değil mi yağmurluk?
Hadi kalk yardım edelim. Hayda.
Bozulmuş mu?
Evet.
Yapma ya. Gerçekten mi?
Ya bu kaçıncı? Of ya. Sonunda yiyebileceğiz.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ben de dedim nerede kaldı?
Hadi kalk bakalım. Kalk. Bitti yemek, kalk. Hadi kalk. Eline sağlık.
Senin de.
Aa, Luna'nın hediyesini verelim.
Hadi hediyem var kız.
Luna. Bak.
Ben açabilir miyim?
Hayır, bu Luna'nın.
Luna'nın mı? Ben açayım değil mi kızım? Ben açayım.
Al bakalım.
Ben. Dur bekle. Bekle, açıyoruz beraber.
Ay nasıl heyecanlandı ya.
Tamam tamam, sakin ol, bu senin. Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Tamam bekle.
Wow.
Tamam tamam tamam.
Peltik. Tada. Bak. Bu senin. Dur. Ay bak İbrahim.
Doktor?
Marty geldin demek.
Evet.
<laughs> Son deneyime hoş geldin. Hayatım boyunca bu anı bekliyordum Marty.
Aa, şey bu, bu bir DeLorean değil mi?
Tamam, seyret şunu. Tarihi bir yolculuğa hazırlanıyorum. Her şeye. <clears throat>
Luna sessiz ol. Buraya geliyorlar İbrahim, ışık tutma. İbrahim gözlerini gördüm. Ay! Ne onlar acaba?
Tamam mı?
Geliyorlar İbrahim. Bir şey yediler.
Gel gel. Gel sen gel, seni görmesin. Sen gel, gel.
Kaç taneler? İbrahim sürü halinde saldırdılar.
Şunları kapatalım ki içeri girmesinler şey.
Ya ben görürsem onları? Luna'nın sesine geliyorlar bence. Görüyor musun gözlerini? Bak bak, görüyor musun?
Görüyorum aşkım, görüyorum.
Şu an çok korkuyorum. Günaydın seyyarhanenin güzel insanları.
Günaydın. Ne haber?
İyi insanlar. Luna?
Ben sana masaya çıkmayacaksın demedim mi? Hı? Demedim mi masaya çıkmayacaksın? Gel. Günaydın.
Tabakları alayım.
Buyurun.
Al aşkım.
Bu çıktı. Bu nasıl takılıyor aşkım?
Bakayım. Bunu nasıl çıkardın acaba? Hı.
Teşekkürler.
Çok güzel olmuş aşkım.
Beğendin mi?
Evet.
Ben de beğendim. Bu benim çocukluk makinem, biliyor musun?
Fotoğraf çekiyor mu?
Artık çekmiyor.
Hadi ya.
Almanya'dan gelmişti. O zamanlar Türkiye'de yoktu. Hayır. Yasak. Hayır. Hayır. Bekle. Hayır.
Çayları verebilir miyim?
Olur aşkım.
Sandalyeni tamir ettim.
Aa, eline sağlık.
Dikkat et, şey olabilir, Dyson olabilir orada.
Hadi ya. O zaman oturmayayım.